Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de de sizden karşınızdayım ama ben Roblox oynamıyorum. Minecraft ve Brawl Stars oynuyordum. Ben Minecraft ve Brawl Stars oynuyorum. Es- Eskiden Minecraft oynuyordum. Bırakmıştım. Şimdi yeniden geldim. Roblox oynamıyorum ama Roblox'un kapı kapandığına ben de üzüldüm sizin. Yani sizi de anlayabiliyorum. Roblox oynamıyoruz ama sizi de üzmeyiz. Instagram kapandı, tamam, bu bak bu da yetmiyor. Roblox'u da kapatıyor. Yani Roblox oynayanları buradan yani dediğim iş dersiniz arkadaşlar. Samet Karataş video attı. Disler yomlandı. YouTube YouTube'u da kapatabilirler. Google'ı da, Minecraft'ı da. Ama en önemlisi Brawl Stars, Minecraft. Bunlar önemli. Bunlar ben de oynuyorum. Roblox da önemli. Minecraft'tan Roblox düşman ama yine de kapat kapatıldığınıza üzüldük gerçekten. Evet arkadaşlar, Roblox'u zaten Samet Karataş'ın videosunu izlediyseniz oradan size girmeyi gösterir. Yani onu söyleyebilirim. Bu videoyu da izliyorsa onun kanalına abone olun ve like atın ve bildirimleri açın. Benim kanalıma da dahil arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Roblox da kapandı yani. Sebebi Erdoğan diyordu zaten. Videoyu izlerseniz anlarsınız Samet Karataş'ın. Ama da buradan yani teşekkür etmek isterim. Nasıl girildiğini falan öğretmiş. İşte arkadaşlar, bay bay. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın.